Bir tane şey olayı olmuş. Ben bilmiyorum. Alizade olayı.
Aa, sen daha orada mısın ya? Ben Berkcan'la küstüm bu arada.
Siz de mi küstünüz?
Ben yani görüşmediğim insanlar hakkında konuşmaktan nefret ediyorum. Yani konuşmuyorum.
Ben konuşuyorum şu an.
Evet.
Ha, hala küssünüz.
Evet.
E ne alaka Alizade'yle bu?
Bu çok eski bir olay. Kim sana sordu?
Ha, merak ettim, hadi anlat.
Evet, ben senin için anlatırım. Berkcan Alizade bir şarkı yapıyor. Bunun benimle bir alakası yok.
Tamam.
Ben sadece ilk yaptığım programda <laughs> ben bunu patlattığım için bana sor.
Sana kaldı.
Evet ya, Berkcan Alizade bir şarkı yapıyor. Sonra Alizade tarafı, Alizade şahsı değil, Alizade tarafı. Alizade'yle de görüşmüyorum ben bu arada onun. Alizade tarafı bana mesaj atıyor.
Tamam.
Bir şarkı yapmak istediklerini ve feat olarak bizim sanatçının girilmesini istiyor.
Tamam.
Şarkı var ellerinde ve bizim şarkı sözlerimizi kullanmışlar. Sanatçının şarkı sözünü kullanmışlar. Beraber yapalım mı diye. Okey diyorum ben de yapımcısı olarak. Sonra benim sanatçı da şarkıya giriyor. Bir tane şarkı oluşuyor ortada, bir şarkı. Biz şarkının PR'ını yapıyoruz.
Tamam.
Şarkı çok güzel. Türkiye'de bayağı patlıyor. Böyle 10 bin 20 bin tane insan video çekiyor. Şarkı her yerde bütün herkes bekliyor. Ben de Alper'e diyorum ki Alper, bu şarkı ne zaman çıkacak? Bu şarkı ne zaman çıkacak? Hani bana bilgi ver. Kanka haftaya, kanka sonraki hafta, kanka sonraki hafta. Sonra baktım, dedim ki oğlum Alizade'nin haberi var mı bundan? Sanki sen Alizade haberi yokmuş gibi davranıyorsun. Hani işkilenmeye başladım. Yok kanka dedi. Bu hafta ben hallediyorum. Alizade ile görüşüyorum. Onun yurt Türkiye'ye gelemiyor ya. Hallediyorum dedi. Çıkaracağız dedi bu hafta. Okey dedim. Bir baktım gecenin bir saatinde Alizade bana mesaj atmış.